Yukarıda verilen fx parabolü için. Şimdi ne var burada? Bu soru geliyor bak.
A artı.
A'mız pozitif. Sıkıntı var mı?
Yok.
C
A'mız pozitif. B'ye geldim. Tepe noktası neydi arkadaşlar? R eşittir eksi B bölü 2A değil miydi?
Hı.
Evet.
R neresi? R şurası değil mi? R dediğim yer burası değil mi? R pozitif değil mi?
Evet, pozitif.
Ama dikkat edin şurada tepe noktası eksi B bölü 2A'ydı. Buradan bakalım. Ne dersiniz? Bura pozitif. R sıfırdan büyükse yani. Burası sıfırdan büyükse. A'mız pozitifti.
O zaman B sıfırdan küçük olmalı ki eksi ile eksi çarpışıp artı oldu.
Heh. B ne oldu?
Sıfırdan küçük olacak.
Evet. Şimdi C'ye geldim.
C.
C dediğim şey neydi? Şurası değil mi?
Evet.
Eksi.
Eksi.
C'de eksi. Evet arkadaşlar cevabımız aynısı geliyor.
Aynen.
Anlaşıldı, geç bunu. Artık oradan işaretleri incelersiniz zaten. Parabolün grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre fx'in alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Şey gördünüz. Parabolün aşağı doğru sağlıyor. Tamam. Şurada hemen noktalar verin yapalım. Hocam fx fonksiyonunu buluyorum. Eksi x artı 3'ün çarpı x eksi 1 değil mi?
Evet.
Sıkıntı var mı? Yok değil mi? Hemen düzenleyelim. Eksi x kare artı 2x eksi 3 oldu mu? Tamam. Fonksiyonumuzu bulduk arkadaşlar. Tamam. Fonksiyonumuzu bulduk. Bizden ne istiyor? Gelin şuraya bulalım. Şu grafiği şurayı istiyor benden. En büyük değer mi istiyor benden? En büyük değeri nasıl bulabilirim şurasını? R eşittir.
Eksi
2 artı.
Hadi yapalım bunu. Yerine yazalım. Burası eksi 2, eksi eksi 2 oldu değil mi? Çarpı 2 çarpı A'mız da eksi 1 değil mi? Yaparsanız ne geliyorsa 1 mi geldi? Ben neyi buldum? 1'i buldum. Tamam. Dikkat arkadaşlar 1 burada. Eksi 1, 2 bölü 2'den hatamız var mı arkadaşlar? Bir daha bakalım. Bir hatamız var herhalde. Eksi b bölü 2'ye en büyük değerini istiyor. Ama bizim a dediğimiz şey, şu a şuraya düzenleyelim mi? A dediğimiz şey ne oluyor arkadaşlar? 2x şurası 2x oluyor. A dediğimiz şey ne oluyor o zaman? 2x olması için burası eksi 1 mi oluyor? Şuraya düzenleyelim arkadaşlar o zaman. Y eşittir eksi x kare eksi eksiden çarpacak şurada. Şurasını çarptım eksi x kare. A'ya eksi 1 dedim arkadaşlar. A'ya eksi 1 dedim burası. Artı 2x oldu. A'mız eksi 1 mi oldu? Fonksiyonumuz ne arkadaşlar? Bu geldi. Fonksiyonumuz bu geldi. Çünkü A'mız şey oldu. Ama şu denklemi sağlamadık. Burada bir sıkıntı var soruda. Bir daha bakalım. Evet. Eksi x kare Artı 2x. Şu eksiği dağıtayım ya. Şu eksiği dağıtalım. Eksi x kare. Eksi 2x. Şurada tam var mı? X artı 3. X eksi 1 değil mi? Bir daha yapalım. Bir yerde hata yapıyoruz ama nerede? Şu a'yı niye vermiş onu anlamadım. Evet. Yapıyorum arkadaşlar. Eksi. Burada kesmiş. X artı 3. Burada kesmiş. X eksi 1. Fx fonksiyonu. Şuna benzetelim. Düzenleyelim şurayı. Eksi çarptım. X kare oldu mu? Hatta şöyle x kare. Artı 2x mi oldu? Eksi 3 mü oldu?